Hepinize günaydın ve merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber öylece bir video çekeceğim. Hep video geliyor biliyorum. Challenge gelmiyor ama bilmiyorum artık. Gerçekten bugün içimden bir şey diyor. Annemle zorlayıp anneannemi yapacağım. Challenge. Öyle bir şey hissediyorum. Neyse. Şimdi kalktım. Saat 9:30 gibi oluyor. Dün ben okuldan geldim. Ve saat 6'da yattım. Saat 5'te geldim eve. Saat 6'da yattım. Ve saat 11.30'da kalktım. Yani 12'de kalktım ve sabahladım. Saat 5.30'da yattım. Ay benim pırıltam nerede lan? Tam arkada, ben onu doğrultacağım. Benim öyle oluyorlar. Neyse. O zaman çok uzatmadan videomuza hemen geçelim. Ama <laughs> videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sabahlama videosu gelecek, bilmiyorum artık ne zaman. Ben dün çekecektim. Ama üşendim. Öyle. Videomuza geçelim. Şimdi videolarda olduğu gibi yüzümü yıkayacağım. Arkadaşlar hiç beni beğenmiyorsunuz. Çok daralıyorum size. Gerçekten. Ne abone oluyorsunuz, ne beğeniyorsunuz ama kalplerde görüyorum. 1, 2. Arkadaşlar ben sizler için video çekiyorum ama öyle. Evet arkadaşlar, şimdi ben dişimi fırçaladım. Şöyle bembeyaz halılar. Şimdi kahvaltı yapmayacağım ama öyle bir canım bir şeyler çekti, o yüzden öyle bir şey yapacağım ki çok saçma bir şey. Allah! <laughs> Şimdi saçımı salacağım. Yani saçım derken yeniden toplayacağım. Çok saçma bir şey yapacağım. Yani çok da saçma değil de. İdare eder. Bunu da yanımda taşıyorum. Çünkü sadece yok.
Biraz da uyuştu. Sen çekilsen buradan kanka. Bir dakika. Arkadaşlar ses gelebilir. Dedeli şarkılar salıyorlar. Şimdi bir şey alıyorum. <clears throat> Bardak. Ah. Ve içine şunlardan koyuyorum. Bisküvit. Ama böyle bir güzel bir yani yapıyorlar ya küçükken bebeklere öyle bir şey olacak. Ama güzel oluyor da güzel güzel bunu. İçeride de bayağı var. Şimdi bunu yiyeceğim, ben hemen yardım edeceğim işte. Ama yeter bu kadar. Ama ağzına tat olması gerekiyor. Evet, bu da son. Tamam, şimdi biraz su koyacağım buna ve ezeceğim. Koydum biraz. Yani çok hoş olmadı ama işte artık sanki azıcık su olmuş gibi geldi bana. Tamam. Tamam. Şimdi hazır. Güzel bir karıştıralım. Şöyle oldu. Oğlum nereye gittin? Güzel. Ay ben şimdi bunları nasıl taşıyacağım?
Oy. Şimdi ter diyorum. Şimdi tadına bakacağım. Ses gelebilir. Doğru. O yüzden 100. Bu mükemmel. Yamuk. Yamuk. De. Güzel.
Şimdi iyice başlayacağım. Anneme yardım etmem gerekiyor. Ve sonra dersimiz var. Ders yapacağım. Biraz resim de yaparız dermişim. Resim yapmayacağım. Sonra dersim var. Onu yapacağım. Matematik bir de okuma. <coughs> Şimdi saçımı da bir topuz yapacağım. Çok da bilmiyorum yapmaya ya. Bir de sorulabilir. Böyle biliyorum. Böyle yapıyorlar. Sonra böyle gibi bir şey. Sakın gülmeyesiniz. <laughs> Neyse. Şimdi alıp şey geliyorum. Evet, şu an ben bayağı bir iş yaptım. Şimdi yerleri sileceğim. Oy, şişe kalmış. Şimdi işlerimi bitirip şey dersini yapacağım. Videonun sonuna geleceğim. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> bütün işleri bitirdim ve öyle çok yoruldum. Şimdi lazım dersimi yapayım. Ve sonra artık videonun sonuna geleceğim. Çok yoruldum oğlum. Ay. Neyse o zaman hemen kitaplarımı çıkarayım. Çantam burada. Alacağım çantamı. Evet. Çantamla dışarıda salonda yapacağım dersimi. Ay ya da ben şeyde mi yapsam? Balkonda. Şimdi terasa gelmek yapacağım. Ses gelirse özür dilerim. Çünkü bilmiyorum, çok ses var. Şimdi şuna yazacağım. Sen okumak için. Bu kadar. Okumak için şeyim nerede ya?
Şimdi en sevdiğim renk yapacağım. En sevdiğim renk mor ama mavi de çok seviyorum. Şimdi neyse dersimden başlıyorum. Matematik dersi. Ses gelebilir yine diyorum. Evdeki günleri şu 2 2 4 4 8 2 4 dermiş. Zor yapıyorum. Evet. Şimdi şey yaptım. Evet arkadaşlar, ben dersimi bitirdim. Okudum. <clears throat> Ya. Videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı <clears throat> unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.